Oku.
Tekrar anlatıyorum. Büyük kapıdan
Okumayacağım.
Oku
geçtikten sonra
Ya
oku.
sola doğru ilerleyeceksin.
okumayacağım, okumayacağım.
Hay Allah, nasıl da unuttum. Şey, çocuklar benim odamda masanın üstünde yeşil bir dosyayla cam fanusun içinde balık var. Onları arabama kadar getirebilir misiniz? Ben okulun önünde bekliyorum. Hadi çocuklar.
Peki öğretmenim.
Ha çocuklar, Leyla öğretmeni gördünüz mü?
Hayır öğretmenim.
Hay Allah, onu bulayım da ben yokken benim yerime baksın.
Dosyayı ben aldım.
Tamam, ben de balığı aldım.
Neden hepsini siz taşıyorsunuz? Balığı bana ver.
Çekil şuradan, sen taşıyamazsın. Ya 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 yok öyle bir şey ya.
Versene müdür, onu benden istedi. Ya ver diyorum.
Ya.
Aa! Çabuk ol, ölecek yoksa.
Eyvah.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Doğukan yaptı diyelim.
Oh. Hiç olmazsa balığı kurtardık.
Evet.
Bak Emre beni dinle. Doğukan yaptı diyelim. Yoksa müdür seni bu defa kesin okuldan atar.
Bütün dosyalar ıslanmış.
Şaka gibi.
İsteyerek olmadı. Ya yardım etsene.
Bana ne?
Ama sen de yaptın. Bu dökülme işinde sen de vardın.
Hadi ama çocuklar. Olamaz. Olamaz. Buranın hali ne böyle? Kim yaptı bunu?
Doğukan yaptı da kurtul.
Size soruyorum. Kim yaptı bunu?
Ben yaptım öğretmenim. Özür dilerim. Elimden kaydı. Ama balığı kurtardım.
Eyvah.
Ee, aferin Emreciğim.
Ne? Aferin mi?
Tabii. Dürüst davranıp doğruyu söylediği için. Hem de canlı bir varlık olan balığımın hayatını kurtardığı için. Geri kalan önemli değil, dosyalar filan. Benim güzel fırfırım.
Fırfır.
He? Balığımın adı Fırfır. Ne güzel değil mi Yağmur? Ben Fırfır'ın hem suyunu hem de kabını değiştireyim de rahat etsin.
Evet.
Biz de temizliğe devam.
Evet. Hem dağıttık hem de temizleyeceğiz değil mi?
Değil mi? Aferin Yağmurcuğum, aferin.
Hadi bir silelim.
Aferin çocuklar.
Hem ortalığı dağıttın süper bir şekilde, bravo. Hem de aferin aldın. Şaka gibi.
Ama dürüst davrandı. Ne haber cicim?
<laughs> Cicim.